Kahramanmaraş'ta beş gün önce nişanlanan ve dün geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybeden jandarma piyade sözleşmeli Er Hüseyin Alabacan cenazesi son yolculuğuna uğurlandı. Kaza dün Göksun Elbistan Karayolu'nun Kanlıkavak Mahallesi mevkisinde meydana geldi. Elbistan istikametini seyir halindeki kırk altı A E R beş yüz otuz sekiz plakalı hafif ticari araç henüz bilinmeyen bir nedenle kontrolden çıkarak kaza yaptı.
Bulduklarınızı hakkını helal olsun. Hakkını helal edin. Helal olsun. Hakkını helal olsun. Helal olsun. Rabbim helinizi de dergâh-ı kabul eylesin.
Araçta bulunan yirmi üç yaşındaki Hüseyin Alabacak olay yerinde hayatını kaybetti. Bolu İl Jandarma Komutanlığı kadrosunda olan ve Şırnak'ta geçici görevde bulunan piyade sözleşmeli Er Hüseyin Alabacan memleketine nişan izni için geldiği öğrenildi. beş gün önce nişanlandığı belirtilen Alabacan öğlen namazına mütakiben Ekinözü ilçesine bağlı Soysalı Mahallesi Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bugün vefat eden bir kardeşimizin son görevini yerine getirmek için araya geldik. Rabbim öncelikle rahmetine kavuşan kardeşim rahmet eylesin. Mekanı cennet eylesin. Kabrini pür nur eylesin.
Kılınan cenaze namazının ardından Alabacan naaşı dualar eşliğinde toprağa verildi. Törene Ekinözü Kaymakamı Muhammed Müzeffe Onur, Ekinözü Belediye Başkanı Harun Vicdan, askeri personel, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, ailesi, yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.